İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda mevcut bütün videolara kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. A iki seviyesinde hazırlamış olduğum bu videomda bir diyalogumuz var. Ancak birazcık uzun bir diyalog. Günlük konuşmalarda işimize yarayacak önemli ifadeleri de bulacaksınız bu videomda. Videomun daha uzun olmasını engellemek amacıyla Türkçe açıklamalarını her cümlenin altına yazdım. Dolayısıyla dikkatimizi İngilizce cümlelere verelim. Başlayalım. Sarah and Mark haven't seen each other for a while. They are sitting at a corner table with their cups of coffee in a cafe now. Sarah and Mark haven't seen each other. Bakın, birbirlerini görmüyorlar. Present perfect tense olduğuna göre demek ki geçmişten beri devam eden bir eylemden söz ediyor ki nitekim for a while, bir süreden beri. Bir süreden beri birbirlerini görmüyorlar. They are sitting at a corner table. Bir köşe masada oturuyorlar. Yani köşedeki masada da diyebilirsiniz. Yani a table at a corner da diyebilirsiniz. Ya da a corner table with their cups of coffee. Yani kahve fincanlarıyla. In a cafe now. Kafe, kafe bildiğimiz kafeterya. Bu tabi kafe kelimesi Fransızcadan geçmiş bir kelimedir. Ee, Fransızca'da bu aksanlıdır. Fransızca'da aksanlar vardır. Kafe diye yazılır. Ancak İngilizce'de aksanlı ya da aksansız şekilde kullanılabiliyor. Bunu aksansız da görebilirsiniz, aksanlı da görebilirsiniz. Bu itibarla ben ikisi arasındaki farkı belirtmek için aksanlı yazdım. Bir kez daha okuyalım. Sarah and Mark haven't seen each other for a while. They are sitting at a corner table with their cups of coffee in a cafe now. Mark, it has been too long since we last saw each other. How have you been? Mark, it has been too long. Bakınız, bu ifade yine bir present perfect tense ifadesidir. Ve özellikle hani birbirimizi görmeyeli çok uzun süre oluyor falan diyoruz ya, o tür cümleleri böyle yapabiliriz. Bak arkasından da zaten bakınız since geldi, den beri anlamına geldi. We last saw each other. We last saw each other. Birbirimizi en son gördüğümüzden beri anlamına. We last saw each other. Birbirimizi, birbirimizi en son gördük. Hatta bu cümleyi şöyle yapabilirsiniz. We last saw each other last year. Birbirimizi en son geçen yıl gördük diyebilirsiniz. Ama burada since'le bağladığımız için birbirimizi en son gördüğümüzden beri çok uzun süre oluyor. It has been too long. Buradaki kısaltma e, has kısaltılmasıdır. Bu kısaltmaları biliyorsunuz biz is'in kısaltılması olarak da yapıyorduk. Burası is de oluyordu.
Ama o zaman bir be fiili söz konusuydu. Fakat fiilin üçüncü hali varsa, bir verb three varsa bu mutlaka present perfect'tir ve bu has'dir. Has'in kısaltılmasıdır. Bu iki yapı birbirine karışabilir. Onun için e, buna dikkat etmek gerekir. It has been. Böyle yazılıyor ama it's been diye okunuyor ama ben karışmasın diye it has been diye okumaya çalışıyorum. It has been too long since we last saw each other. How have you been? How have you been? Bakınız bu da how are you? Nasılsın? Ya da nasılsınız derken şu andan söz ediyoruz. Ama how have you been dersek yani geçmişten beri nasılsınız? Yani bugün nasılsınız, dün de nasılsınız, ondan önce de nasıldınız? Hatta yukarıdaki cümleden gelerek görüşmeyeli nasılsınız anlamını verir. How have you been? Bir kez daha okuyalım. Mark, it has been too long since we last saw each other. How have you been? Sarah, Sarah, I know. Life has been a whirlwind lately, but I am doing well. How about you? Sarah, I know. Sarah, biliyorum. Ha, neyi biliyor? Hani birbiriyle görüşmeyi uzun süre olduğunu biliyor. Onu kastediyor. Biliyorum, uzun süre oldu görüşmedik anlamında. Life has been a whirlwind. Whirlwind bir kasırga demek. Yani aslında kasırga, hayat bir kasırga gibi. Biz de diyoruz ki hayat fırtına gibi geçiyor. Hayat fırtına gibi son günlerde falan diyoruz. İşte koşuşturmaca içerisinde. O anlama gelen bir ifade. Whirlwind, life has been a whirlwind. Yani yine present perfect olduğuna göre bakın burada lately var. Son zamanlarda elbette ki bu lately ile beraber, hatta bunun eş anlamlısı vardır recently. Bu iki zaman zarfıyla birlikte present perfect tense kullanılıyordu. Son zamanlarda yaptığımız eylemlerde. Life has been a whirlwind lately. Son zamanlarda hayat bir kasırga. Hayat telaşı içerisinde, koşuşturma içerisinde anlamına gelir. But I am doing well. I am doing well. Hani I am well de diyebiliriz. I am very well de diyebiliriz. Do fiili de yine bu anlamda iyi gidiyorum. Yani iyiyim, sağlığım iyi, her şey yolunda anlamına gelir. How about you? How about you? Ya sen, ya senden ne haber? I have been good too, busy with work and all. But let's not talk about that now. What's new in your life? Yine present perfect. I have been good too. Ben de iyiyim. Yani görüşmeli ben de iyiyim anlamına geldi. Buradaki too da zaten ben de anlamını verdi. Busy with work. İşle meşgulüm. Yine bakınız I have been busy. Bağlıyor. I have been good too. Busy with work and all. Burada da oğlum bir anlamı yok ama biz Türkçe'de diyoruz ki yani e, falan. Onunla iş, işle falan uğraşıyorum. İşle falan meşgulüm. Busy with work and all. Busy with work and all. But let's not talk about. Let's not talk about. Şimdi biz bunu let's talk about dersek hadi konuşalım olur. Ama hadi onu yapmayalım diye böyle olumsuz bir öneri getirirsek o zaman not'ı koyacağız. Bakın let's not talk about that now. O konuda yani bundan şimdi konuşmayalım. Yani işten konuşmayalım. Let's not talk about that now.
What's new in your life? What's new in your life? New, yeni. Yenilik nedir? Yeni şey ne? Hayatında yeni ne var? Yani hayatında değişiklikler var mı? Yeni şeyler var mı anlamına gelen bir ifade. What's new in your life? What's new in your life? Bir kez daha bakalım. I have been good too. Busy with work and all. But let's not talk about that now. What's new in your life? Well, I could finally take a trip to uh, Europe. I spent a month exploring France and Italy. It was incredible. Well, bu da bizdeki Türkçemizde vallahi diyoruz ya böyle. Vallahi, vallahi şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. İşte bu anlamda. İngilizce'de de böyle kullanıyor. Vallahi I could finally take a trip. Take a trip, gezi yapmak, geziye gitmek. To Europe, Avrupa'ya geziye gitmek. Could da gelecek, geçmiş zamanda biliyorsunuz. Can modal verb'ünün. Nihayet, finally, nihayet yapabildim. Nihayet Avrupa'ya bir gezi yapabildim. Vallahi nihayet Avrupa'ya bir gezi yapabildim. Well, I could finally take a trip to Europe. I spent a month. Bir ay geçirdim. Bakın spend fiili. Bir ay geçirdim. Ne yaparak geçirdim bir ayı? İşte bunu ing fiille veriyoruz. Explore, keşfetmek. Keşfederek bir ay geçirdim. Neyi? Fransa'yı ve İtalya'yı keşfederek bir ay geçirdim. It was incredible. It was incredible. Incredible da inanılmaz anlamına gelen bir sıfat. It was incredible. İnanılmazdı. Well, I could finally take a trip to Europe. I spent a month exploring France and Italy. It was incredible. Wow, that sounds amazing. Any standout moments? Wow, vay canına, vay anlamına gelen bir ünlem. That sounds amazing. Amazing, amazing harika demek. Hani kulağınızda duymuş olduğunuz bir şeyi çok beğeniyorsanız, bu fikir de olabilir, öneri de olabilir, böyle bir ifade de olabilir. That sounds amazing. Ya bu çok harika gibi görünüyor. Harika gibi geliyor. Harika gibi geldi bana anlamı çıkar. Sound, kulağa gelmek, kulağa hoş gelmek. Bakın harika gelmek. Ya bu kulağa hoş geliyor. Bu çok güzel bir şey gibi görünüyor. Any standout moments? Standout, e, öne çıkan, yani ön planda olan anlar. Bu gezilerde senin ön planda olan anların var mı? Hatta any standout moments. Bunu kısa kesmiş tabii, yani kısa ifade. Hatta bunun başına e, do you have de diyebilirsiniz ya da did you have de diyebilirsiniz ya da have you got da diyebilirsiniz. Are there dersiniz. Ama o kısaltılması tabii. Any standout moments, herhangi göze çarpan bir an. Bakınız, değil mi? Öyle soruyor. Wow, that sounds amazing. Any standout moments?
Oh, so many. But the sunrise over the Amalfi Coast in Italy was something like a dream. You must go there someday. Oh, so many. Oh, öylesine çok ki, o kadar çok ki. Bakın ünlem işareti olunca böyle anlıyoruz. Oh, so many. O kadar çok ki. But the sunrise, güneşin doğuşu, over the Amalfi Coast. İtalya, in Italy, İtalya'daki Amalfi kıyıları, coast kıyı demek. Amalfi kıyısı üzerinde güneşin doğuşu was something, bir şeydi. Like a dream. Dream rüya, rüya gibi bir şeydi. But the sunrise over the Amalfi Coast in Italy was something like a dream. You must go there someday. You must go there someday. Bu da kuvvetli bir öneride bulunuyor. Mutlaka gitmen lazım oraya. Someday, bir gün, bir gün, günün birinde, günün birinde ya da bir gün oraya mutlaka gitmen lazım. Someday, bunu ayrı da yazabilirsiniz. Someday de diyebilirsiniz. Bitişik de yazabilirsiniz. Bir kez daha okuyalım. Oh, so many. But the sunrise over the Amalfi Coast in Italy was something like a dream. You must go there someday. I'll add it to my travel list. Speaking of dreams, have you started your photography project? I'll add it. Add ilave etmek. Bakınız konuşma anında karar verdiği için will kullandı. Bu will yapısını konuşma anında vermiş olduğumuz kararlarda da kullanıyoruz. It. Onu ilave edeceğim, ekleyeceğim to my travel list. Onu seyahat listeme ilave edeceğim. Speaking of dreams. Böyle bir yapı speaking of bir şey hakkında konuşmak anlamında, rüyalar hakkında konuş. Yani madem rüyalar hakkında konuşuyoruz. Yani rüya, rüya, rüyalar hakkında konuşurken, rüyalardan söz etmişken anlamına gelir. Bakınız. Have you started? Başladın mı? Your photography project. Have you started? Yine present perfect soruyor. Neden? Olayı anlatıyor. Ne zaman başladığından söz etmiyor. Bakın zaman yok. Have you started your photography project? Fotoğraf projene başladın mı? Bir, bir kez daha okuyalım. I'll add it to my travel list. Speaking of dreams, have you started your photography project? Hmm, well, I sort of did. I have been taking more pictures, but it's still a work in progress. Thanks for remembering though. Hmm, well, hmm, vallahi bakın biz de söylüyoruz. Aa, vallahi, aa, vallahi gibi. I sort of did. Şimdi buradaki sort of ifadesi, yapısı daha doğrusu, kind of da diyebilirsiniz. Sort of, kind of. Bu ikisi biraz, bir nebze anlamına gelir. Hemen böyle özneden sonra ve fiilden önce kullanılır.
Hatta bakınız bizim cümlemizde e, biraz yaptım. Şimdi did ne anlamı veriyor buraya? Bir yukarıya çıkarsak bakınız, have you started your photography project diyor. Fotoğraf e, projene başladın mı diye sorunca I sort of did derken did'le evet başladım diyor. Bunu e, simple past tense'ten vermiş. O present perfect'ten sormuş. Bu da simple past tense'ten vermiş olabilir. Evet başladım demek istiyor aslında. Şimdi sort of koyunca biraz başladım. Yani başladım gibi. Başladım sayılır. İşte bu anlam verdi. I sort of did. I have been taking more pictures. Daha çok fotoğraf çekiyorum. Bakınız, present perfect continuous tense artık geçmişten gelen sürekliliği anlatıyor. Devam ediyor. Başlamış, devam ediyor. Başladım diyor. Birazcık biraz başladım sayılır. İşte o başladığından itibaren fotoğraf çekmeye devam ediyor. Daha çok artık fotoğraf çekiyorum. But it is still a work in progress. In progress gelişme halinde. Work gelişme halinde bir çalışma. Şimdi work kelimesi aslında iş anlamında sayılamayan bir kelimedir. Fakat çalışma, eser anlamında ise sayılabilir. Yani bir sanat eseri, e, fotoğrafta bir sanatla ilgili olduğu için bir sanat çalışması anlamında a work burada çalışma anlamında, iş anlamında değil. Yani ilerlemede olan, gelişmekte olan bir iş hala. Bakın o hala genişlemekte, gelişmekte olan, ilerlemekte olan bir çalışma. Thanks for remembering though. Thanks. Teşekkür ediyor. Ne için teşekkür ediyor? Hatırladığı için. Yine bakınız ne için e, teşekkür ettiğimizi ing ile fiille veriyoruz for'dan sonra. Thanks for remembering. Hatırladığın için teşekkür ederim. Though da ancak, ayrıca anlamını verdi. Hatırladığın için de e, teşekkür ederim. Yine de hatırladığın için teşekkür ederim anlamında. Hmm, well, I sort of did. I have been taking more pictures, but it's still a work in progress. Thanks for remembering though. That's awesome, Mark. Progress is progress. Awesome. Bu da e, harika demek. That's awesome. O çok harika, müthiş. Mark. Progress is progress. Yani ilerleme ilerlemedir. Yani öyle de bir ifade kullanmış. Progress is progress. Thanks, Sarah. So what about you? Any exciting news or new hobbies? Yine what about you? Ya sen? Ya senden ne haber? Ya sen neler yapıyorsun anlamında. Any exciting news? Bakınız, exciting, heyecan, heyecan verici haber. News kelimesi sayılamayan bir kelimedir ve haber anlamına gelir. İngilizce'de hep böyle bu şekilde kullanılır. Buradaki S harfi yani S harfi çoğulluk eki değildir. Kelimenin kendisi böyle.
Biz haber veya haberler diyoruz. Ama İngilizce'de hep haber diye geçer. Any exciting news, herhangi e, heyecan verici bir haber ya da yeni hobiler, hobbies. Yeni hobiler. Yani hobilerin var mı demek istiyor. Yani have you got, do you have ya da are there diye sorabilir. Thanks, Sarah. So what about you? Any exciting news or new hobbies? Actually, yes. I have started taking salsa dance lessons. It's so much fun. I've also met some great people. Actually, aslında, actually, actually, actually yes, aslında evet. I have started, yine bakınız present perfect, taking, start ve ing yapı. I have started taking salsa dance lessons. Yani salsa dans dersleri almaya başladım. It's so much fun. It's so much fun. O çok eğlenceli, o kadar eğlenceli ki anlamına geliyor. I have also met, yine bakınız present perfect yapısı ve o salsa danslara giderken ayrıca tanıştım. Some great people. Yani harika insanlarla tanıştım. I have also some great people. Actually, yes. I have started taking salsa dance lessons. It's so much fun. I have also met some great people. Salsa? That's pretty exciting. Maybe you can teach me a move or two someday. Salsa ha? Bakınız aynı bakın ha? Salsa ha? That's pretty exciting. Yani o pretty yani bu e, sıfatların önünde e, oldukça anlamını verir. Exciting de heyecan verici. O oldukça heyecan verici. That's pretty exciting. Maybe belki de you can teach me. Bana öğretebilirsin. A move or two. Bir, bir ya da iki hareket. Bakınız bir ya da iki şey derken böyle söylenir. A move or two. A move or two. Someday. Bir gün. Yine burada someday. Bir gün bana bir ya da iki hareket öğretebilirsin. Of course, we can have our coffee and dance sessions. Of course, we can have, kahvemizi içebiliriz. We can have our coffee. Kahvemizi alabiliriz ve dance sessions. Yine and'le bağlayınca we can have, have dance sessions. Session de e, seans anlamına gelir. Yani toplantı, seans, dans e, seanslarımızı yapabiliriz anlamına geliyor. O zaman have our coffee, have dance sessions. That sounds good. So, how is your family doing? That sounds good. Yine bakınız, kulakla duyduğumuz ve hoşumuza giden bir şeye bunu söyleyebiliriz. Ya o iyi geldi, çok iyi görünüyor. İyi gibi bir şey. That sounds good. Kulağıma iyi geliyor. Hani biz demiyoruz Türkçe olarak kulağıma iyi geliyor şeklinde bir ifade kullanmıyoruz. Ya o harika gibi görünüyor. İyi gibi geliyor. İyi görünüyor. Böyle diyoruz. O iyi görünüyor.
How is uh, your family doing? Bakın yine doing'i kullanarak present uh, continuous tense olarak do ile yapmış. Ailen nasıl anlamına gelir. How is your family de diyebilirsiniz. How is your family doing? Bu da mümkün. Ailen nasıl? Sağlığını soruyorsunuz. They are doing well. Thanks for asking. Mom's enjoying retirement. Dad is still dealing with his car projects and my little brother started university this year. They are doing well. They are doing well. Hmm, iyiler anlamına geliyor. They are doing well. Onlar, onlar iyiler. Gayet iyiler. Thanks for asking. Ask sormaktı. Sorduğun için teşekkürler. They are doing well. Thanks for asking. Mom is enjoying. Bakın burada da S is'in kısaltılması present continuous tense olduğu için ing'li fiiller olduğunda burası da is'in kısaltılması. Ee, keyif alıyor, keyfini çıkarıyor. Retirement, emeklilik. Annem emekliliğin keyfini çıkarıyor. Dad is still dealing with his car projects. Bakın burada da yine hala deal with uğraşıyor, ilgileniyor babam. With his car projects. Araba projeleriyle ilgileniyor. And my little brother, küçük erkek kardeşim de start university this year. Started university this year. Bu yıl üniversiteye başladı. They are doing well. Thanks for asking. Mom's enjoying retirement. Dad's still dealing with his car projects and my little brother started university this year. That's nice to hear. It's always comforting to have a close-knit family. That's nice to hear. Bakın that's nice, bu iyi, bu hoş. It is nice, this is nice da diyebilirsiniz. Arkasından bir to'yla fiile bağlarsınız. Bir şey yapmak hoş, bir şey yapmak güzel anlamına gelir. That's nice to hear. Ya. Bunu duymak güzel. It's always comforting. Comforting rahatlatıcı. O her zaman rahatlatıcıdır. Ne rahatlatıcı? Yani her zaman o her zaman rahatlatıcıdır şeklinde böyle it'le beraber cümle kurduk. Arkasından bir to'yla bağlarsanız bir şey yapmak rahatlatıcıdır. Have, sahip olmak her zaman rahatlatıcıdır. Neye sahip olmak? A close knit family. A family bir aile. Close, close yakın demek. Close knit de knit aslında örgü örmek anlamına gelir. E, close knit derken sıfat olarak bu o, kullanılmış vaziyette. Örgü gibi yani birbirine kenetlenmiş. Örgü gibi birbirine bağlı, birbirine kenetlendi, birbirine sıkı sıkıya bağlı bir aileye sahip olmak her zaman rahatlatıcıdır. That's nice to hear. It's always comforting to have a close knit family. Yeah, it really is. So, what's next on your agenda, Mark?
Yeah. Bakın yes yerine günlük konuşmalarda yeah de denir böyle. It's, ya evet. Gerçekten öyle. It really is. So, peki. What's next? Sonra ne var? Sonraki ne? On your agenda. Yani agenda dediği de gündem. Senin e, gündeminde. E, sonraki ne? Ne var? Sıradaki ne? Var. Yeah, it really is. So, what's next? Sıradaki ne? Sonraki ne? On your agenda. Senin gündeminde ne var şimdi sırada? Well, I am thinking of changing my job actually. I want something more compatible with my passion for photography. Well, valla I am thinking of, düşünüyorum, kafamda planlıyorum, tasarlıyorum. Changing, değiştirmeyi, my job, işimi değiştirmeyi düşünüyorum actually aslında. I want something, something more compatible. Compatible ile uygun demek. Bakın with bir şeyle daha uygun. More compatible. Bir şeyle daha uygun bir şey istiyorum. Neyle? My passion. Passion da tutku. For photography yani fotoğrafçılığa olan tutkumla uygun, daha uygun bir şey istiyorum. I want something, I want something more compatible with my passion for photography. Well, I am thinking of changing my job. Actually, I want something more compatible with my passion for photography. That's a big step, but I believe in you. Pursuing your passion is so important. That's a big step. Step adım. Bu büyük bir adım. But I believe in you. Believe in. İnanmak. I believe in you. Sana inanıyorum. Pursuing. Pursue. Fiilin kendisi e, peşinden gitmek. Takip etmek anlamına gelir. Hatta ing'yi atın, buraya bir e koyalım. Fiilin kendisine ulaşırsınız. Pursue. Fakat ing ile olduğu için isim olarak kullanıldı. Yani tutkunun peşinden gitmek is so important. Çok önemli yani. Tutkunun peşinden gitmek çok önemli. Thanks, Sarah. It means a lot to hear that. And how about you? Any big plans for the future? Thanks, Sarah. It means, mean anlamına gelmek. A lot. Çok bir şey ifade etmek. Bakın, it means a lot. O çok şey ifade ediyor. Nedir? To hear that. Yani o zaman onu duymak çok şey ifade ediyor. Demek ki Sarah'nın sözlerinden hoşlandı. It means a lot to hear that. Onu duymak çok şey anlamı ifade ediyor. And how about you? Ya sen? Any big plans for the future? Any big plans for the future? Bakın, gelecekle ilgili herhangi bir büyük plan. Planın var mı? Have you got any big plans for the future? Thanks, Sarah. It means a lot to hear that. And how about you? Any big plans for the future?
You know, I am still trying to figure that out, but I am thinking, I am taking things one step at a time. Life is an adventure, right? You know. Bu yapılar da çok kullanılır İngilizce'de. Yani, yani biliyorsun, yani hani böyle e, ünlemler, böyle e, arada kullanılan ifadeler. Hatta biliyor musun, biliyor musun bak şöyle yapıyorum falan derken de kullanabilirsiniz. Yani bakın o anlamda hani soru cümlesi şeklinde değil. Burada uygun düşer. Yani biliyor musun? I am still trying to, hala çalışıyorum. Figure out. Bir şeyin bir çözmek, bir şeyin sonucuna ulaşmak, bir şeyi elde etmek, fark etmek, anlamak anlamına gelir bu figure out. Yani onu çözmeye çalışıyorum hala. Yani demek ki planlarını e, halletmeye çalışıyor. Yani gelecekte ne yapacağını, planlarını, ne olacağını hala uğraşıyor. Onu çözmeye çalışıyorum. Figure out dediği bu. But I am taking things. Take things one step at a time. Bunun tümünü bir kalıp olarak alalım. Take things, bir şeyleri, olayları almak. One step, tek adım, at a time. Bir zamanda, yani aynı anda tek adım. Yani bakınız hepsini, her şeyi adım adım diyebiliriz. Yani adım adım ilerliyorum. Her şeyi adım adım ele alıyorum. I am taking things one step at a time. Her şeyi adım adım ele alıyorum. Yani iki şeyi bir arada yapmıyorum. Yavaş yavaş adım adım gidiyorum. I am taking things one step at a time. I am taking things one step at a time. Life is an adventure. Adventure macera. Hayat bir macera. Değil mi? Right? Biliyorsunuz bu tag question'larda normalde isn't it da diyebiliriz buraya. Life is an adventure, isn't it? Hani onlar biraz karışıyor. O bakımdan daha pratiği var. Böyle e, tag question'ları yani etiket e, sorusunu right derseniz de anlaşılır. Hayat bir macera değil mi? Absolutely. And it's better when we have good friends to share it with. Absolutely. Kesinlikle. And it's better. Ve hayat daha iyidir. Burada it dedi hayatı kastediyor. Hayat daha iyidir. When we have good friends. Ne zaman? İyi arkadaşlarımız olduğunda hayat daha iyi. Ne yapacağız bu arkadaşlarla? To share it with. Share, paylaşacağız. It dedi yine hayat. Hayatı birlikte paylaşacağımız güzel iyi arkadaşlarımız olduğunda hayat daha güzel. Absolutely. And it's better when we have good friends to share it with. I think it's time for me to leave now. Sanırım it's time vaktidir. It's time to leave artık gitme vaktin diyelim now'la birlikte. Fakat araya bir kişi sıkıştırırsanız for'la birlikte onun bir şey yapma vakti. Yani artık benim için gitme vakti. Yani gitme vakti geldi diyebilirsiniz. I think it's time for me to leave now.
The same for me. The same aynı demek. The same for me. Benim için de aynı. As well de cümle sonunda de dahi anlamını verir. Böyle too gibi, also gibi. The same for me as well. Benim için de aynı yani. Benim de gitme vaktim geldi. Bye for now. Şimdilik hoşça kal. Bye, see you soon. Bye, see you soon diye de cümle bitmiş. Gördüğünüz gibi günlük konuşmalarda İngilizce biraz daha farklı bir boyutta. E, mutlaka yine gramer kurallarına riayet ediliyor, uyuluyor. Ancak e, daha farklı yapılar, kısa kesmeler var. Bakınız kısa cümleler kuruluyor. Çok uzun cümleler kurulmuyor. Sizler de bunlara benzer cümleleri kurabilirsiniz ve yavaş yavaş da artık bakın bu, bu seviyede konuşursunuz, derdinizi anlatırsınız. İşte bunu anladığınıza göre rahat da konuşabilirsiniz. Tek yapacağınız şey yüksek sesle bol bol okumak ve hep içinde kalmak İngilizcenin. Bu videomu lütfen bir kez daha izlemeye çalışın. Sesini kesin ve cümleleri yüksek sesle kendiniz bol bol tekrar edin. Diliniz iyice dönecektir. Bu videom bu kadar.